Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben T R H. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün kupa kasıyorum. Çek. Part bir arkadaşlar. Intromuz güzel olmuş mu yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. En son attığım Mobile Legends e, videosunu da izlemeyi unutmayın, kart açılımı. E, arkadaşlar o videoda niyeyse ses gözükmedi. Niye bilmiyorum ama bilmiyorum, neyse devam edelim. <laughs> Konuşamadım. Şöyle girdik arkadaşlar, hemen, hemen devam ediyoruz. Baba Pro T R H devam ediyor arkadaşlar. Playboy T R H. Arkadaşlar herkes yoruma Playboy T R H yazabilir mi? Yazarsınız siz. Hadi bakalım. Ben şunu aldım. Arkadaşlar bu hesapta kutu açılımı olacak. otuz kut, otuz. Daha doğrusu yanlış söylüyorum ya. otuz kutu olunca açacağım. Videoda açacağım. E, part bir diyeceğim. Çünkü bir sürü öyle videolar gelecek. Yan hesabım arkadaşlar bu. Daha doğrusu yeni açtığım yan hesap. Bu benim hesap. E, bir efsanevi çıkarsa elli kutu biriktireceğim ben. En az otuz kutu diyorum. E, elli kutu biriktireceğim ben. Onları açacağım. Bir efsanevi çıkarsa sizlere vereceğim arkadaşlar. Sizlere de veriyoruz yani. Siz de bilginiz. Arkadaşlar iki Brawler kanalına abone olmayı unutmayın. İki ortak var. Halil'le Ece. Güzel. Onlar abone olabilirsiniz. Oh. Sesini azıcık kısacağım. Mecburum buna. Sesim gö- gözükmez video. Daha doğrusu sesim duyulmaz videoda. Gözükmez diyorum. Dilim dönmüyor videodayken. Avrupa diye benzedim şu an. Neyse bunu da alalım arkadaşlar. Ve bu Baba Bulcu. Bunu çok severim arkadaşlar. Shelly ile ikiz gibi bir şey ya. Gel bakalım. Ya ben bir elli kutudan bence bir efsanevi patlatır ya da ee, bir gizemli patlatır diye düşünüyorum. Hadi bakalım gel buraya. Gel gel gel. Eskici diye bir klip atacağım arkadaşlar. O klibi de gelmeyi unutmayın.
Birazdan açacağım. Can ya da ne yapsak adını? Ee, T R o zaman T R'yi ayarlayabilirsiniz. Tabii gelirsiniz arkadaşlar inşallah. Ee, iki brawler'dan Halil kardeşime çok üzüldüm. Ee, ay, bir de o efe, e, müzik var ya arkada, arkada o müzik var ya, o müzikle birlikte öldüm öldüm. Ağlamam geldi. Benim eski anılarım geldi aklıma. Şimdi neredesin lan? Adam nerede? Nice. Aa, nereye gittin o kadar ya? Ben beni vuramaz. Hadi bakalım arkadaşlar. Yapmaya başlayacak. Bu videomuz da on dakika olacak. Çünkü ee, e, ilk paramı çekince e, yüz dolar birlikte çekmek istiyorum. Ondan dolayı. Ay, hadi arkadaşlar benim bin abone bir yapalım ya. Niye bu kadar geç sürdü? üç aydır YouTube'dayım arkadaşlar. Bu kadar kötü olacağını düşünmüyorum. Düşünmüyordum daha doğrusu. Ya niye benim dilim dönmüyor videodayken? Heyecanlanıyorum herhalde ondan. Ah. Oğlum bir saçımı kaşımaya kadar ölüyordum ya asla. Neyse ya, bize yük bile gerek yok. Herkes alacağız. Ebesine bebesine dolacağız. Zıbıt da gitti. Arkadaşlar en son iki yüz dolar kazanmak sanki bu arada o altmış beş gelmiş. Ona çok sevindim. Yusuf Eren kardeşimin sayesinde bize söyledi. Ee, aldım hemen. Veltetili mazalları bi Allah'ı melaki mazalları bi.
Sekiz kutumuz oldu arkadaşlar. Yakında zaten ee, şu olacak. elli tane olacak. Ya çok az kaldı. Ben e, gece gündüz oynarım bu hesabı. İyi yaparım. Ben sabırlı değilim. Ondan kutu biriktiremiyorum. Şimdiye kadar ben iki bin, üç bin kutu biriktirmişimdir. Yani hayatım sürece iki bin, üç bin kupa, yok kupa diyorum ya. Of. Kutu üç bin, dört bin kutu bile yapmışlığım var. Daha doğrusu toplam yapmışlığım var diyorum. Ah be. Ah. Seni alacağım baley. Benim arabam Mercedes, Mercedes. Oğlum Mercedes de bize bakan yok. Git git git. Aa. Ananın. Ah kaçtık ama. Oha. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik demeyeceğim. Normalde bu dakikalarda bırakıyordum videoyu. Bu videomuz on dakikalık olacak. Kupa kasıyorum. Çek part bir. Arkadaşlar şu ana kadar beş yüz altmış dakika çok kötü. Şu ana yani üç aydır beş yüz altmış dakika izlenmişim. Çok kötü. Tam ee, bunu azıcık yükseltirsek çok sevinirim. Bana destek olmak istiyorsanız, yani videolarımı da izlemek istemiyorsanız ne yapacaksınız biliyor musunuz? Köşeye koyuyorsunuz telefonunuzu, videoyu açıyorsunuz, köşeye koyuyorsunuz. Siz yatıyor musunuz, televizyona mı bakıyorsunuz, ben onu bilmem. Neyse. Ha. Lan oğlum sana da alacağım. Çiğ korona bulaştırdım her tarafa. Oğlum. Ben senin gibi El Primo'nun içinden geçeyim. O kadar diyorum sana küçük adam. Arkadaşlar tekrar tekrar soruyorum. Intromuz güzel olmuş mu? Yorumlara onu belirtebilirsiniz. Herhalde bu videomuzda hmm, bir e, şey oluruz. iki bin ya üç yüz üç yüz kupa oluruz herhalde. İki maç daha atacağız. Çünkü bu video iki maçlık, iki maç sonra video bitecek arkadaşlar. on on bir dakika olacak herhalde.
Gel. Arkadaşlar artık hani ne yapayım? on dakikalık videolar çekmek için ne yapacağım artık? Telefonu sıfırlayıp sıfırlayıp duracağım. Telefonum zaten iyi değil. Ee, iyi de kend, bana göre iyi ya. Başkası görse ona göre iyi değil yani. Pro Y T. YouTube'a kurban ol oğlum. Pro'ymuş bir de. S G. Şu an içimden konuşuyorum niyeyse. Gel buraya. Bak sizi kavga ettireceğim size. Ben de şöyle vurup kaçacağım. Oha lan. Bolta işi ikimiz birden girdik. Baba baba baba. Kavgaları severim. Kavgaya dalmayı da severim. Okulda da dalmayı severim. Evde de dalmayı severim. İnternette de severim. Ee, başla. Supercell beni tutuklayınca ben. Supercell, annemi aramak istiyorum. Babamı aramak istiyorum. Teyzemin çocuğunu aramak istiyorum. Avukatımı aramak istiyorum. Ebemin ebesini aramak istiyorum. Ee, ebemin çocuğunu aramak istiyorum. Ebemin çocuğunun çocuğunu aramak istiyorum. Ben işte. Boş yaptım şu an ama neyse. Hadi bir maç. Artı iki alalım yeter. Beş. Dördüncü olacağım. Dördüncü olacağım. Ya da beşinci olurum ya. Hadi şunları bir bitsin, beşinci olayım. Birisini öleyim. Ölürüm bilir. Oo oğlum bu Berra tekrar mı geldi bana? İki defa iki defadır öldürüyorum bu Berra'yı. on iki dakika oha. Ne videodur ba. Bunu yüklemesi var bir de. Editlemesi çok var. Yandık desene. Oğlum bana karışmayın ya. Şu an ben delirdiğim için oynuyorum. Yoksa oynamam. Baba affeder mi affetme. Neyse gel bak. Vur. Vur. Yoksa ben vuracağım. Niye bağırdım? Bilmiyorum. Neyse artı yediyi aldık. Hemen şuradan üç yüz kupalı bir savaş kutusu var. Onu açıyorum. İlk kutu açalım. İlk defa kutu açtım. Şunu saymazsak. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videonun bir de editlemesi var. Intromuz güzel olmuş mu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Çek.